Ranking'de hesap veriyorum. Evet arkadaşlar. Size böyle arabaları göstereyim. Arkadaşlar, çok güzel, gördüğünüz gibi karavan bile var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çizim bir şey var. 182 bin coin'imiz var. Evet. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir arabamız var. 186 tane. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Böyle bir sürü paralı arabalarımız var. Ve çizimli Brabus'umuz da var arkadaşlar böyle. Göstereyim. Arkadaşlar, bu hesabı istiyorsanız yapmanız gerekenler. Arkadaşlar, beni Instagram'da takip etmeniz lazım. Instagram'ı koyuyorum. Ve beni ve abone olup bu videoya like atmanız lazım. Bunları yapan ve beni Instagram'dan takip eden kişilere bu hesabı veriyorum. Hesap çok güzel arkadaşlar. Gerçekten ben olsam hemen yapardım dediklerimi. Gerçekten hesap çok güzel.